Kadar işlemiş ve hissedilir dereceye vardı tabii. Yıllarca bu politika güdüldü, güdüldü, güdüldü ve şu anda gelen tabloda da bunun en ağır ceremesini hep birlikte yaşıyoruz aslında.
Ya bu 40 yıldır gelen bir şey yani.
Bir de Merkez Bankası'nın kararı var bugün açıklanacak saat 14'te.
Evet.
Şimdi uzunca bir süre enflasyonun yükselmesiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti dünyanın tam aksine bir politika uygulamıştı.
Evet.
Faizleri yükseltmiyordu. Avrupa yükseltirken, Amerika yükseltirken.
Evet.
Daha sonra yeni ekonomi yönetimiyle birlikte yeni kararlar ve radikal değişimlerdendi ve dünyanın uyguladığı yöntemlere geri dönüldü. Şimdi Türkiye'nin uyguladığı o yöntem, ben bir ekonomist değilim. Eksileri var mıydı, artıları var mıydı, tartışılır mı, tartışılmaz mı bilmiyorum. Ama yeni kararlar işe yaradı mı? Biraz daha enflasyonu sizce dizginledi mi ya da dizginleyebilir mi? Nasıl görüyorsunuz?
Bakın para politikaları uluslararası politikalardır. Yani tek başınıza bazı şeyleri yapamazsınız orada. İşte mesela Fed'in aldığı karar sizin de para politikanızı etkiler mesela. Dereyi ters de akıtmak mümkün değildir. Olmaz yani. Ekonominin düzelmesi para politikasıyla olmaz. Yani kemer sıkmakla ekonominin düzelmesi mümkün değildir. Sadece. Tek başına yeterli değildir. Ekonominin, Türkiye ekonomisinin düzelmesinin tek ama tek yolu var. Başka da hiçbir yolu yok.
Nedir?
Üretim, üretim, üretim. Bu kadar basit. Tarımsal üretim, teknoloji üretimi, sanayi üretimi. Bu üretim kapasitesi yükselmedikçe bu üretilen dışarıya, başka ülkelere ihraç edilip gelir elde edilmedikçe ne cari açığımız kapanır, ne kalkınma sağlanır, ne bir şey olur. Üretmeyen toplumlar zengin olamazlar, kalkınamazlar. Dünyada örneği yok. Üretim bir ülkenin ekonomisinin temelidir. Siz dünyanın en iyi mercimeği Karacadağ'da yetişir biliyor musunuz? Leçelik arazidir orası çünkü mercimek leçelik araziyi sever. Niye yetiştirmiyoruz? Kanada'dan mercimek alıyoruz. Neden? Birisi bana söylesin, neden alıyoruz ya? Ve ben Türkiye'nin kalkınmasının lokomotifinin tarım olduğuna inananlardanım. Ve tarımı çok önemsiyorum sevgili Ayşegül, şunun için. Ben tarımı başka türlü düşünüyorum. Tarım aynı zamanda stratejik bir silahtır. Dünyanın en etkin silahıdır tarım.
Hı hı.
Çünkü Siz ne kadar güçlü olursanız olun insanlarınızı doyurmak zorundasınız. Doyurmadığınız insanlar sizin insanınız olmaz. Şimdi bir elbiseyi, mesela şu elbiseyi ben 10 sene giyebilirim. Peki 10 gün aç durabilir miyim? Hadi durdum diyelim, 20 gün durabilir miyim? Duramam. O zaman gelecekte de tarım dünyayı etkileyecek en önemli enstrümandır. Bunu çok açık ve net söylüyorum. Çünkü tarım alanları azalıyor, dünya nüfusu çoğalıyor. Tarımı güçlü olan ülkeler gelecekte dünyaya hükmedecekler. Tabii bunun yanı sıra Türkiye'nin yüksek teknoloji üretme kapasitesi de var. Yani bizim insanlarımız çok zeki, çok akıllı insanlarımız var. Çok büyük beyinler var. Bakın Batı'da en basit misal Amerika'da en önemli buluşları yapanlara bakın, Türk çocukları. Türk mühendisler, Türk doktorlar, Türk efendim biyologlar, Türk bilimciler. Dolayısıyla biz bunları ülkede kullanıp sanayide de büyük imkanlar sağlayabiliriz. En basit bir misal işte. Bakın bir Bayraktar firması çıktı. Gurur duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Sevgili Selçuk'la. Bugün dünyaya sattığımız İHA'ları, SİHA'ları yaptılar. Ha, bu olay belki daha önceden beri geliyordu. Yani 90'lı yıllarda bu işin planları, programları yapılmıştı ama ne oldu? Bayraktar firması özel sektör olarak büyük bir adım attı. Ne yaptı? Bunu bütün dünyaya açtı. Biz hem gelir elde ediyoruz hem savunmamızı kuvvetlendirdik.
Hı hı.
Demek ki bu tür şeyleri yapabilecek kapasitede insanlarımız var bizim. Hem de çok değerli insanlarımız var.
Mesele tabii onları tutabilmek.
Bunları kullanırsak biz Türkiye'yi aydınlık yarınlara kalkınmışla götürürüz.
Şimdi sona geldik ama şunu da bir sormak isterim. Ya daha doğrusu fikrinizi merak ediyorum. Şimdi geçen ay politika faizi 500 baz puan artırılarak %40'a yükseltilmişti.
Hı hı.
Şimdi bu beklentiler, ortak beklentiler, Reuters'ın da yaptığı bir takım araştırmalar var. 250 baz puan yine arttırılacağı yönünde. Sizce bu arttırma devam mı eder yoksa sabit mi kalır? Yani sizin fikriniz nedir?
Valla bu dünyadaki diğer parametrelere de bakmak lazım. Mesela petrol fiyatları nasıl bir trend gösterecek? Veya Fed'in alacağı kararlar nasıl kararlar olacak? Yani ben bu artışın veya eksilişin Türkiye'nin tek başına kendi iradesiyle ortaya koyabileceği